Merhaba sevgili canlar, kuzularım. Oksijen Yayınları'nın Oxi serisinde altıncı testimizin çözümlerine başlayacağız. Peki bu çözümlerde hangi konu başlıklarını göreceğiz? Bak şimdi bak burada kitap önümde. Tamam mı? Bu arada kitabımızı da gösterelim. Şöyle. Gençler, olay bir kitap ya. Vallahi güzel. Terim anlam, somut soyut anlamlar, genel ve özel anlamlar, nitel, nicel anlamları çözdünüz. Cevaplarını beraber yapacağız. Hadi gelin başlayalım birinci soruyla. Ne diyor efendim birinci sorumuz bize yahu? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili terim ayraç içinde verilen alanla örtüşmemektedir? Bak Allah aşkına dikkat et, alanla diyor. Bakalım, Konya'nın Karapınar ilçesinde yaklaşık otuz metre derinliğinde bir obruk oluşmuş. Coğrafya. Doğru. Günümüz şairleri uyak kullanmadan şiir yazma eğilimi içindeler. Edebiyat bizim alan tayfa. E. Rusya, A B D ve Japonya'dan bilim insanları dört yeni element keşfetti. Element kimya terimidir bebek. Hücrenin deliğinden biraz ötedeki gardiyana seslendi. Bak şimdi hücre, <laughs> hücrenin deliğinden biraz ötedeki gardiyana seslendi. Allah aşkına biyoloji terimi mi sence bu? Hı? Denizli cevap. İkinci soruda aşağıdakilerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Terim anlamlı, mecaz anlamda kullanılacak. Bu dergide daha çok serbest ölçüyle yazılan şiirler yayımlanır. Serbest ölçü. Burada gerçek anlamda herhangi bir mecazlık söz konusu değil. Üzerine çay döküldüğü için klavyenin tuşlarından birkaçı bozuldu. Gerçek anlam full. Vitamin eksikliği özellikle oy, çocuklarda bazı hastalıklara neden oluyor. Gerçek anlam. Usta sanatçı. Bu filmde katı yürekli bir babayı oynayacaktı. Şimdi katı sözcüğüne burada takılmayın. Burada terim o değil. Usta, sanatçı. Bunlar mecaz anlamda mı kullanılmış? Hayır, gerçek anlam. Ama olaylara dar açıdan, olayları özür dilerim, dar açıdan değerlendirdiğini bir türlü kabul etmiyor. Açı sözcüğü. Açı sözcüğü normalde terim anlamlı bir sözcüktür. Değil mi? Ama burada mecaz anlamda kullanılmış. Terim anlamlı bir sözcüğü mecaz olarak burada görüyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim kullanılmamış? Hemen bakalım. Tamamlanmış yargıların sonunda nokta kullanılır. Nokta, terim anlam. Günümüzde cep telefonu kullanımı oldukça yaygınlaşmış durumda. Kalsın bir. Öyle bir denizciydi ki rüzgarı pupasından aldı mı kimse onunla yarışamazdı. Terim anlam.
Dıkş. Gömleğin, <laughs> benim anladığım şey arkadan efekt. Dıkş falan. Evet, gömleğin yakasının hemen altına sedef bir kopça iliştirmiştir. Terim kopça. Ondan sonra pilot, ama bunlar güzelmiş bu arada. Pilot yolculuğunun iyi geçeceğini, türbülans beklemediklerini söyledi. Türbülans biraz korkutucu bir şey yani bu arada, değil mi? Ya ama B şıkkına bak gel. Günümüzde cep telefonu kullanımı oldukça yaygınlaşmış durumda. Hiçbir sözcük burada terim anlam değildir. Altını çizdiklerim terim anlamlı sözcüklerdir. Let's go dördüncü soruya. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi soyut anlamlıdır? Beş duyu organımızla algılayamadıklarımız neydi? Soyuttu bebeğim. Ocaktaki kuru çam kütükleri şimdi alev alev kütük. Bir kere somut. Görürüz, dokunuruz. Alev alev, alev alev bir deniz gibi hışırdayarak. Hışırdamak. Dokunamam, göremem ama duyabilirim, işitebilirim hışırdama sesini. Değil mi? Tabii. Yanarken duvara, duvarı da görürüm. Asılı bir lambanın ışığı. Sara sara, uf, ne? Sarara sarara. Aa, okuma özürlü adeta. Işık. Somuttur. Sonra çevresi servi resimleriyle süslenmiş bakır bardaklarda böp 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 kızıl ışıkları altında parlıyordu. Bu hoş manzara insanın içinde bir dinginliğe kapı aralıyordu. Dinginlik göremiyorum. Dinginlik duyamıyorum, yiyemiyorum, tadamıyorum, dokunamıyorum. Dinginlik soyut bir kavramdır bebişler. Cevabımız dördüncü soru için Edirne olacak. Beşinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüklerin tümü somut anlamlıdır diyor. Tümü. Ne tuhaf bir geceydi bu. <laughs> Bak gene okuyamıyorum ya. Ne tuhaf bir geceydi bu. Oysa her şey bir büyü, bir masal gibi başlamıştı. Tümü sizce somut mu? Ha? Büyü diyor bir kere ya. Gitti. Uykunun huzur veren sularında sandığı bu evlerin hepsi aydınlıktı. Hmm, uykunun huzur veren suyu mu varmış kız? Ha? Hem mecaz hem soyutluk. Derin bir sessizliğe gömülen evin insana ürküntü vermesi doğaldı diyor. Ürkmek soyut bir şeydir. Gitti. Otelin salonundaki perdeler kadifeydi, koltuklarsa deriydi. Böyle diyor ki bağıra bağıra hepsi somuttur. Sözcüklerin hepsi somut burada. Cevabımız Denizli. E'ye de bakalım. Tablolar rafrara, rafrara dizilmiş. Eski gümüş eşyalar alçak gönüllü görünüşleriyle.
Görünüşleriyle dekoru tamamlıyordu. Alçak, gönül. Görebilir miyim ben bu gönül sözcüğünü mesela? Hı? Dokunabilir miyim senin gözyaşlarıma falan? Edirne'de soyut sözcükler vardır. Kuzular beşinci sorunun cevabı Denizli o yüzden. Anlaştık. Dün akşam kaza yerinde herkes telaş içindeydi. Telaş direkt soyut. Herhangi bir somutlaşma söz konusu değil ya da soyutlaşma söz konusu değil. Tamam mı? Uykusu gelmesin diye sık sık yüzünü yıkamış. Burada da hiçbir şey yok. Kuru pastalardan biraz daha almak istiyorum. Kuru, kuru pasta, yaş pasta, ıslak anlamında kuru. Yani burada hiçbir şey yok. Somut anlamlı gayet de. Soyutlaşmış bir durum yok. Bu yanlış düşünceden bir an önce kurtulmalı diyor. Yanlış düşünceden bir an önce kurtulmalı. Bir kalsın bakalım şimdi. A'ya da bir inceleyelim. Burada sert sözcüğü normalde somuttu ama sert davranma dediği için onu artık soyutlaştırmış olur. Anlaştık mı? O yüzden altıncı sorunun cevabı Adana olacak bebişlerim. Yedinci soru. Böyle bir anlam değişmesini örneklendiren kelime aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Bakalım hangi anlam değişmesiymiş. Anlam genişlemesi yoluyla somut anlamlı bir sözcük soyut anlam da kazanabilir. Örneğin somut anlamıyla geçilen yer demek olan yol kelimesi yöntem anlamına gelerek soyut bir anlamda kazanmıştır. Ya. Yani yol sözcüğü normalde somutken ilk anlamında yöntem anlamında kullanılırsa soyutlaşır demek istiyor. O zaman buna göre bir örnek diliyor bizden. Hangisinde kullanılmıştır diyor. Bakalım. Evin kapısı ve pencerelerine lale, karanfil motifleri işlenmiş. Burada var mı herhangi bir şey? Yok. Bahçedeki zeytin ağacının gövdesine sırtını dayadı. Dayasın, tamam. Biraz dinlendi. Dinlensin abi. Burada da hiçbir şey yok. Tarihi kalede, surların yanında eski bir değirmen taşı gördük. Gör, hiç sıkıntı yok, ne güzel. Gitti. Bu topraklardaki kökü eskilere varan geleneklerin yeşerdiğini <laughs> ya burada bağırıyor böyle, ben cevabım alo <laughs> diye görmen çok güzel diyor. Şimdi E şıkkına da bakayım da. Yaylada hava çok değişken. Olur. Gün boyu adeta dört mevsim yaşanıyor. Yok annem burada hiçbir şey. Ama gel D şıkkını bir inceleyelim. Şimdi bu topraklarda kökü eskilere varan. Şimdi kök dediği bir kere ağaç kökü normalde değil mi? Somuttur ama burada bir kere bir soyut anlam var. Tamam mı? Bir kere bu kök sözcüğü. Al ele. Eskilere varan geleneklerin yeşerdiğini, yeşermek, şimdi bir şeylerin yeşillenmesinden gelir değil mi? Ses bilgisine gidelim mi? Yeşil sözcüğün kökü yeşil ermek, er eki geldiğinde il düşer, ünsüz düşmesi, hece düşmesi diye geçer o, tamam mı? Ünlü düşmesi, özür dilerim. Ondan sonra orası sonra yeşermek olur. Bu da dipnot olsun size. Şimdi yeşermek, yeşilleşmek yani. Ama diyor ki geleneklerin yeşel, yeşellendi, yeşerdiği diyor. E, dolayısıyla somut olan bir şeyi yine soyutlaştırmış oluyor. Güzel ha. Bayağı güzel çıkmış. Beğendim. Likes. Yedinci sorunun cevabı o yüzden Denizli. Anladınız değil mi bebeklerim? Hadi gidelim diğer soruya. Sekizinci soru diyor ki bize bu parçada geçen aşağıdaki kelimelerden hangisi diğerlerine göre daha genel anlam içine giriyoruz? Ağaç denizinin içine girmek. Bir ağaç diyor herhangi bir anlamında. Bir dursun bakalım. Sonra ağaç, bitki ve çiçeklerin güzelim kokuları diyor. He, bak şimdi ağaç, bitki ve çiçeklerin güzelim kokuları aklımızı başımızdan alıyor. Tamam. Minik şelaleler tatlı bir türkü söylüyor bize. Minik şelaleler. Yarım saatte bir çeşme başında verdiğimiz molalara rağmen yorulan bacaklarımız canlı ve güçlü rehberimizin peşinden sürükleniyor adeta. He, bak şimdi canlı demek ki o canlılık anlamında, o biyolojideki canlı anlamında değilmiş değil mi? O yüzden burada canlı sözcüğünü dışa atacak olursan diğerlerine kıyasla hangisi daha genel anlamlı olmuş oluyor bebeğim? Çiçek, ağaç ve bitki üçlemesinde tabii ki de bitki. Anladın mı? Böyle. Valla beğendim. Güzel soru. Tamam. Bu sekizinci sorunun cevabı o yüzden Ceyhan. Anlam ne? Bak vermiş. Bir şeyin sayılabilen, ölçülebilen veya azalıp çoğalabilen durumunu ifade eden sözcükler nicel anlamlıdır. Sayılabilecek, ölçülebilecek. Nitel anlam da nitelikten, özellikten aklınıza gelsin. Niteleme sıfatlarından aklınıza gelsin. Anlaştık mı? Bir şeyin özelliğini belirtir bize. Hemen E şıkkından başlayalım bir. Böyle davranarak kendinizi ateşe atıyorsunuz diye uyardı. Ateşi ben ölçebilir miyim, sayabilir miyim? Hayır. Mezuniyet töreninde içten bir konuşma yaptı. Sayabilip ölçebilir miyim içten konuşmayı? Hayır. Akıcı bir dille yazdığı. Sayabilir miyim, ölçebilir miyim? Yahu bir bak azalıp çoğalabilir mi bu akıcılık? Hayır. C de gitti. Onun bize bir iyiliğinin iyilik. Hayır, direkt ele gitsin. Ama Kuyuya düşen kedi yavrusunu ho hemen kurtarın onu. Uzun bir ipin ucuna bağladıkları kovayla çıkardılar. Oy, tabii ki de uzun sözcüğü burada ipin uzunluğunu ölçerim yani ben. O yüzden nicel anlamdır. Cevabımız Adana'dır kuzular. Anlaştık mı? onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde genelden özele bir anlatım söz konusudur? Bak, masanın üstündeki yırtılmış sayfanın hangi kitaba ait olduğunu kestiremedi. Şimdi sayfa kitaba kıyasla nedir? Özelden geneledir. Bizden ne istiyor? Genelden özele. Tamam. Kitaba ait sayfa falan deseydi o zaman olurdu. Ama bu gitti. Ülkelerin yöneticileri insanlığın barış içinde yaşayabilmesi için yeterince sorumluluk almıyor diyor. Şimdi ülkelerin yöneticileri nedir? He? Özel, değil mi? İnsanlık nedir? Genel. O zaman özelden genele bir gidiş var. Yani genelden özele yok. Denizli de gitti. İnsanlarla hayvanları birbirinden ayıran en önemli fark düşünme yetisidir. Şimdi insanlar, hayvanlar buradan direkt özel özel bunlar. Yani canlıdır aslında. Buradan herhangi bir yere gitme durumu bile söz konusu değil. Adana gitti. Ne şehir bıraktılar, ne kasaba, ne köy. Yine de bir keçe ustası bulamadılar. Hmm. Bak şimdi. Bir keçe ustası aramak adına. Bak şimdi şehir daha büyük. Kasaba ondan bir küçük. Kasabadan bir küçük köy. O zaman ne olmuş oluyor? Step by step gitme durumu yani. Genelden özele gitmiş. O zaman cevabımız misler gibi Bursa. A'ya da bakalım. Salonda birkaç sandalye, bir masa ve iki koltuktan başka eşya yoktu diyor. Bunların hepsi eşya ama özelden genele gitmiş eşyaya, tamam. O yüzden Adana'da giderdi. Cevabımız Bursa. Güzel soru. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçekte somutken mecazlasa, mecazlasalak soyut anlam kazanan bir sözcük kullanılmıştır diyor. Somutken soyut olacakmış, tamam mı? Hadi bakalım. <clears throat> Bir yıldızlı geceydi. Ovada kurbağa sesleri duyuluyordu. Yıldızlı bir gece. Ovada kurbağa sesleri duyulmuş. Tamam, duyulsun. Hiçbir şey yok burada. Çarşıdaki kuyumcu dükkanlarının önünde uzun süre dolaştı. Annem burada da bir şey yok.
Bu taş yürekli <laughs> adama bak şimdi. Bu taş yürekli adama laf anlatmak kolay mı sanıyorsun? Hı? Ne demişti soru bize? Gerçekte somutken mecazlaşıp soyut anlam kazanacak. O zaman taş sözcüğü gerçekte somut mu? Somut. Taş yürekli derse ne olur? Soyut olur. Somuttan soyut anlam kazanmış. Cevabımız Ceyhan olacak. Diğerlerine de bakalım. Sapı kırık kürekle bahçeye küçük bir çukur kazdı. Hiçbir şey yok. İki atın çektiği fayton taş döşeli yolda. Bak al işte taş burada gerçek anlamında, gördün mü? <clears throat> Ay özür dilerim, gerçek diyorum kız. Kafam gitti. Somut anlamında. Sonra yolda ahenkli sesler çıkararak ilerliyordu. Hiçbir şey yok gördüğün gibi. on birinci sorunun cevabı o yüzden Ceyhan. Gelelim son sorumuza. on ikinci sorumuz. Ne istiyor bizden? Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük diğerleriyle aynı kavram alanı içinde yer almaz? Bakalım. Evet. Kurumuş dere yataklarında saatlerce ev aramak onları epey yormuştu. Dere. Bak dursun. İhtiyar sanki bu ırmağı ilk defa geçiyormuş gibi tedirgindi. Kavram alanlarına bakın bak. Irmak, dere. Köyün içinden geçen çay, kırların erim, ay özür dilerim, karların erimesiyle birlikte iyice coşardı. Çay, dere, ırmak. Pencerelerine pıt pıt vuran yağmur damlalarını sevinçle seyretti. Kalsın. Göz alabildiğince uzanan düzlükten geçen nehir, hayvanlar ve bitkiler için yaşam kaynağıydı. Nehir, dere, ırmak, çay bunlar aynı kavram alanı içerisindedir. Edebiyatta da A Y T'ye girecek öğrenciler için mesela tenasüp sanatı vardı, uygunluk. Şiirlerin içinde ne yapardı? Birbirine uygun sözcükleri bir şiirde kullanırdı. Aynı mantıkla düşünüyorsunuz. Oradan da edebiyata atıfta bulunmuş olalım ama kafalar karışmasın edebiyatçı olmayan tayfa için. Evet, bu yüzden on ikinci sorunun cevabı Denizli olacak bebeklerim. Anlaştık mı? Altıncı testimizin sorularının çözümünü tamamladık. Başka çözüm videolarımızda görüşmek dileğiyle. Umarım hepsini full çekmişsinizdir. Kafanıza takılan bir soru olursa yorumlarda bana belirtirseniz hemen dönüş sağlayacağım size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kuzular. Başarılar diliyorum. Çok çalışın, tamam mı? Hadi görüşürüz.